Bu normal inek peyniri.
Tamam, bunu aldık.
Bunu alırız ve öfeleriz, böyle öfeleriz.
Evet, ne yapıyoruz?
Bu üç gün ıslar.
Kuvvetli bir şekilde testinin dibine doğru itiyor peyniri.
Böyle böyle basarız.
Nereye şimdi?
Şimdi ambara.
Ambara. Hadi o zaman ambara. Gülser abla, neredeyiz?
Efendim, burası ambar.
Burası ne böyle, mahzen mi, ambar mı?
Ambar.
Eğile eğile ilerliyoruz. Evet, çömlekte peynirimizi gömmeye geldik.
Böyle açarız.
Ambardayız şu anda. Efendim, Belma Belen'le geziyoruz. Uçhisar'da tüm hızıyla devam ediyor. Çok keyifli bir ortamdayız. Efendim, Uçhisar doğal film platosu görünümünde. Şimdi burada doğal bir yaşam var ama aynı zamanda doğal bir beslenme ortamı var. Bir tarafımda Gülser ablam var, bir tarafımda Ayşe Hanım var. Onlar kardeş. Efendim, bu aylarda kadınlarımız Uçhisar'da çömlekte peynir yapıyor. Biz de çok şanslıyız aslında, o döneme denk geldik ama Eylül ayında da burada kadınlarımız neler yapıyor neler. Kendi yöresel ürünlerini tamamen elleriyle yapıyorlar ve kışa hazırlıklarını tamamlıyorlar. Eylül ayında kışın da afiyetle yiyorlar. Gülser ablamızın evindeyiz. Onun bah- evinin bahçesindeyiz. Onun misafiriyiz. Gülser abla merhabalar.
Merhabalar canım.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiyim.
Çok teşekkür ediyoruz davet ettiğin için.
Teşekkür ederim. <laughs> Allah razı olsun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Ayşe Hanım nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, buralısınız.
Allah buralıyım, evet.
Buranın yerlisiniz, şanslısınız.
Doğma büyüme, evet. Çok şanslıyız hem de.
E tabi buralar turizme açıldı tabi.
Evet. Köyümüz, memleketimiz çok iyi.
Evet. Şimdi efendim bu aylarda kadınlarımız çömlekte peynir yapıyor. Burada maşallah çömlekte yapılan lezzetler bitmiyor. Testi kebabı yapılıyor, çömlekte kuru fasulye yapılıyor. Ancak çömlekte peynir yapıldığını ilk defa göreceğiz. İlk defa çekimini yapacağız. Efendim öğrenir öğrenmez hemen soluğu Gülser ablamızın yanında aldık. Şimdi bu peynir çömlekte yapılmış, yani çömleğe basılmış ve aylarca toprağın altında beklemiş olan peynir.
Evet, evet. Evet. Bir sene, bir senedir. Evet, evet. on üç ay oldu bu peynir basalı toprağa.
on üç ay oldu, yani bu peynir efendim e, oluşumunu tamamlamış, artık afiyetle yenmeye hazır bir peynir.
Evet, evet. Evet. Evet.
Aslında böyle kokusunu alabiliyorum, birazcık tulum peyniri gibi.
Evet. Yani tadına baka, bakabilirsin.
Tadına da bakayım. Bir yıl toprağın altında bekledi değil mi?
Evet.
Bozulmuyor mu?
Hayır. Hayır.
Oo, çok güzel.
Tulum peyniri halinde alt etsin.
Tulum, tulum peyniri yanında halt etsin dedi ya. Evet.
Benim eşim ve oğlum hiç normal çarşı peyniri yemez. Bunu çok severiz.
Bunu.
Devamlı kahvaltı soframızda bu olur.
Aa, çok beğendim.
Böreklerimize yaparız kahvaltıda.
Oo, kahvaltıda, böreklerde, hamur işlerinde, böyle eriştenin üzerine, makarnanın üzerine nasıl güzel olur.
Evet, hamur işinde. Evet. Çok, evet.
Çok beğendim. Gülser abla harika olmuş.
Çok güzel olur. Evet, çok güzel.
Böreği falan çok güzel olur.
Şimdi efendim peynirimiz bu. Esas maddemiz bu. O ne peyniri?
Bu
Şöyle bir tane alsana eline.
alayım.
Bu normal inek peyniri.
Tamam, bunu aldık.
Bunu alırız ve öfeleriz.
Evet, ne yapıyoruz?
Böyle öfeleriz.
Bunu ıslattığını suyu. Bu üç gün ıslandı, suyu değişerek üç
Evet.
Üç gün
gün ıslanır.
Aldık.
ıslanmış.
Üç gün, evet.
Evet, üç gün ıslanır, suyu değişir sürekli.
Tamam, tamam.
Ondan sonra böyle öfelenir. Sonra bu suyu gitsin diye bir bezin arasında ağırlık konur, suyu süzer. İyice kurur, ondan sonra tuzu, tuzu yok, tuz yok.
Evet, üç gün suda beklemiş. Tuzu herhalde gidiyor. Üç gün suda bekleyince.
Yeşil suyu gidiyor bak.
Yeşil suyu gider.
Tamam.
Yeşil suyu gidiyor.
Şu anda tuzsuz mu bu peynir?
Evet, bu tuzsuz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu öfeledikten sonra tuzlayacağım.
Bu tuzlanır.
Böyle tuzlayacağım.
Sonra bir sofra bezinin arasında üstüne ağırlık konur. O iyice suyu gidene kadar süzer.
E, hadi bakalım.
Bir gün kalır.
Çömlekte peynir Uçhisar'da nasıl yapılıyor?
Ondan sonra çölmeğe tuzlanır, çölmeğe basılır.
Bakalım. Yalnız bitmiş hali çok güzel.
Evet, bunu öfelecek.
Oluşumunu tamamlamış hali çok güzel.
Evet.
Ben bayıldım.
Evet.
İnanılmaz lezzetli.
Çok lezzetli.
Bak böyle de tazeyken de tadına bakabilirsiniz.
Böyle. Evet, o da ayrı bir lezzeti var.
Bakalım.
Onun, onun da bir ayrı lezzeti var.
Böyle de bakalım.
Tuzsuz.
Bu tatsız tuzsuz.
Evet.
Evet.
Yok yok. O güzel.
O güzel tabii ki. O toprakta beklediğince lezzetini alıyor toprakta.
Çömlek nereden?
Evet, çömlekte, toprakta.
Avanos'tan mı?
Evet, avanos çömleği.
Sizde çömlek bol. Ayol burada tencerede pek bir şey yapılmıyor.
Evet, çok.
Her şey çömlekte
Güveç.
Hayır, hep çömlekte, evet.
yapılıyor. Çömleğin cennetindeyiz. Ana vatanındayız.
Çölmeğin tandırda.
Yemeklerimizi ekecikte yaparız.
Ekecik ne?
Evet.
Güveç.
Böyle,
Güveç.
Güveçe ekecek derik biz.
böyle.
Aa, güvece ekecik mi diyorsunuz?
Evet, ekecik derik ona.
Ha, ilk defa duydum bunu. Yöresel şivede güvece ekecik deniyor.
Evet, evet. Bunu böyle yaparız. Sonra tuzlarız.
Tamam. Bir güzel öfeledik.
Böyle, evet.
Tamam.
Böyle bol tuz yaparız.
Oh!
Biraz çörek otu.
Heh, çörek otu.
Çörek otu. Of of.
Evet. Evet.
Ellerine sağlık Ayşe Hanım, Gülser abla.
Evet, böyle.
Valla ne sefalıymış sizin bahçeniz. Hava çok sıcak bugün ama burası esiyor.
Burası yakmaz.
Yazın da mı böyle böyle Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta?
Evet, evet. Hep böyle. Evet, hiç yakmaz burası.
Neredeyiz şu anda?
Biz Uçhisar'dayız.
Hayır, Uçhisar'dayız. Tabii Uçhisar'dayız canım.
<laughs> Neredeydi?
Yani burası ne? Mahalle mi? Ne mahallesi?
Mahalle, evet yani. Papatya Sokak, yukarı, yukarı mahalle Papatya Sokak.
Tamam, şimdi kapı numarasını falan da verecek Gülser abla. <laughs> Ayol ben sana mahalleyi sordum. İşte doğal Uçhisar kadını yerimden seni.
Yukarı mahalle burası.
Ne bileyim ben ya, nerede, hangi mahallede deseydin.
Bir de Pap Papatya Sokak kaç numara? Daire, kapı.
<laughs>
Açık adresi.
<laughs> Hadi hadi yapalım. <laughs>
Şimdi onu şöyle.
Şimdi çölmeye, şurayı basalım çölmeye.
Basalım. Bas hadi. Ne oluyor?
Şurayı bas. Şurayı basalım. <laughs>
E bas. Bunu bas. Bunu basmayacağız mı?
Bunu basmayacağım.
Bunu bas.
Tamam, bunu basacağız işte.
E tamam, bunu bas, al bas.
Onu bas, geri boşaltırız biz.
Bunu basacağız tabii ki.
Tabii.
Tabii ki değerli izleyenler.
Şey olmasın. Hani bu daha şey ya.
Bu peynirin olması için bir yıl bekleyecek halimiz yok. Bir yıl bekleyen, işte oluşumunu tamamlayan peynir burada. Ama biz size bu peynirin nasıl yapıldığını, çömleğe nasıl basıldığını, toprağa nasıl gömüldüğünü burada göstermek istedik. İşte kadınlarımız da el lezzetlerini bol bol katıyorlar. Vallahi kadınlarımız hamarat. Eylül ayında ne yapıyorsunuz?
Eylül ayında pekmez yaparız, yufka yaparız, hamur keseriz, erişte keseriz, kışlık acılı yaparız, salça yaparız. Hepsi Eylül ayında.
Oh, oh, oh.
Yani menemen yaparız, turşu yaparız.
Kışın da afiyetle yersiniz.
Yaza kadar yeriz zamanı gelince. Halen de
Şu anda depo boşalmıştır herhalde.
yarım boşaldı, daha var. Zamanı gelene kadar yeter.
Geçen sene Eylül ayında yaptıklarınız herhalde bayağı bir bitti, yendi.
Evet, bayağı yedik.
Siz şimdi, sen şimdi ne yapıyorsun?
Turşularımız ne bitti. Ben bunu şimdi çölmeye basıyorum böyle.
Şimdi çörek otu, tuz ve peynir.
Evet, bunu böyle basarız.
Efendim tuzsuz peynir. Onu bir güzel basıyor. Bakın. Kuvvetli bir şekilde testinin dibine doğru itiyor peyniri.
Evet, iyice böyle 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 basarız.
Böyle mi olması lazım? Böyle sıkı sıkı.
Evet, böyle. Çok sıkı olacak. Sıkı olmazsa hava alır, bozulur.
Olmaz. Hmm.
Çok sıkı olacak. Sıkıca basacağım, hava almayacak.
E sen ne yapıyorsun Gülser abla şimdi?
Ben de basıyorum. Ben de basıyorum.
E o peynir zaten oldu.
Tekrar basacağım ben bunu.
Size göstersin diye.
Niye?
Size göstermek için.
Bize göz sesini de nasıl kısar? Bize göstermek için. Tamam, biz zaten yapılışını gördük. Acaba dedim nasıl yapılıyor? Çömleğe nasıl böyle döşeniyor? Ondan sonra toprağın altına nasıl gömülüyor? Çok enteresan. Peki toprağın altına gömünce ne oluyor bu peyniri?
Ne oluyor? Suyunu çekiyor iyicene, lezzetini alıyor, çölmek tadını alıyor, toprak tadını alıyor.
Evet. Tamam. Bozulmuyor mu?
Bozulmuyor, hayır.
Küflenmiyor mu?
Hayır, hiçbir şey olmuyor.
Kaç yıldır yapılıyor bu peynir?
Vallahi ben annemden belli, gelin olduğumdan belli kırk beş senedir, kırk yedi senedir yapardı.
Annen yapar mıydı?
Annem yapardı.
Anneannen?
Evlendi, anneannem de yapardı. Ee, evlendim, kayınvalidem de yapardı.
Oo.
Ondan belli ben de hiç yıllardır, evet.
Hala da yapılıyor. Geçmişten günümüze uzanan bir gelenek. Ee, yemek kültürü, lezzet kültürü yıllardır ama yıllardır yapılıyor.
Bu Nevşehir'in çölmek peyniri meşhur.
Evet.
Yani bu Nevşehir'in çölmek peyniri hiçbir yerde yok.
Evet.
Buranınki ayrı.
Nevşehir'in çömlek peyniri, Nevşehir'in testi kebabı. Valla kadınlarımız çok amarat. Maşallah. Kadınlarımız hem yöresel ürünleri, yöresel yemekleri yap.
Dolana kadar böyle basacağız.
Oo, bayağı da kuvvet istiyor.
Çok kuvvetli.
Tamam efendim, peynirimizi çömleğimize bir güzel şöyle sıkı sıkı dibine ite ite döşeyelim. Bu arada olmuş olan peyniri de Gülser ablamız tekrar çömleğe dolduruyor.
Biz, evet, ağzına yağ
Burada mı kalması lazım yerken?
boşaltmam. Evet, böyle dolaba koyarım dolaba.
Buzdolabına.
Evet, buzdolabına koyarım.
Tamam.
Tabağa alır alır yeriz yani.
Alıyorsun alıyorsun yiyorsun.
Boşaltmam tadı gitmesin diye.
Evet, gerçekten inanılmaz lezzetli bir peynir.
Şimdi ağzına yağ dökeceğim.
İlk defa denedim. Evet.
Ağzına yağ dökeceğim.
Ha, yağ dökeceksin.
Onu
Evet, onu göstermek
Zeytinyağı.
iyice doldur da
için.
Tamam.
yağ dökeceksin ya güzel.
Evet, dolduracağım. Evet, bunu iyice doldur.
Tamam, dökmeden önce haber ver. Bitti mi?
Bu bitti. Şimdi dolacak, dolacak.
Böyle mi olacak? Yarım bu ama.
Yo, dolacak o da
Dolacak da şimdi
Ha,
yani o.
şey yok ya.
dolacak daha, tamam.
Şimdi ondan üstüne koyamıyoruz. O şey ya, bu taze.
Ha. Tamam.
Bu yeni alınmış.
Oradan alacağız yine.
Ha, oradan alıp doldur.
Ufalayacağız.
Evet.
E tamam, yapalım, dolduralım.
Ama bunu doldurmayalım şimdi. Bunun suyu süzecek. Böyle çok sulu şey. Biz size göstermek için öyle yaptık.
Ha tamam, göster.
Ha, evet, aynen öyle.
Şöyle bir kamera görsün. Şöyle bir kamera görsün. Efendim bakın, aslında çok fazla peynir vardı leğenimizde.
Evet, çok peynirimiz çok.
Şimdi bak şu dolu olan hali.
Ama ite ite bastıra bastıra o peynir bayağı bir azaldı. Şimdi efendim aynı işlemi yapacağız. Ondan sonra çömleğimizi dolduracağız. Daha sonra
Daha sonra o hışır toprağı var. Onun ağzına bir yağ dökeceğiz.
Evet.
Donmuş, donacak yağısı. Ondan sonra toprağı ters çevirip bu şekilde toprağa gömeceğiz çömleği.
Toprağa gömeceğiz.
Bir sene orada duracak.
Peki o toprağı kazıp o toprağı kazıp bu çömleği, peyniri alanlar olmuyor mu?
En az üç beş ay sonra yemeye başlanır.
Ya da böyle hayvanlar, canlar falan almıyor mu?
Yok, yok. Ev, almaz evimizin altında, ambarda.
Ha, kendi evinizin altına gömüyorsunuz.
Ambarda, evet.
Ha, ben zaten böyle herhangi bir yere gömüyorsunuz.
Ambarımız var. Ambara gömeriz. Ambarda toprak var.
Ayol, Uçhisar'da, Kapadokya'da bu toprağın altını, evlerin bahçesini kazmak <laughs> lazım.
Neler çıkar neler.
Kim bilir ne hazineler var. Kaç tane çömlek yapıyorsunuz peki bu aylarda?
On çölmek neye basarım? Dokuz on çölmek yetiyor.
Yetiyor mu? Bütün kış yetiyor.
Evet, yetiyor.
Tamam, afiyetle yiyorsunuz.
Evet.
Hem böreklerde hem hamur işlerinde hem de
Şimdi bu donmuş hali, böyle
Şimdi bu dolmuş
kahvaltıda.
donmuş hali olacak. Bunun ağzına böyle yağ, şimdi erimiş yağ dökülecek.
hali işte bu.
Tamam.
Ben alayım.
Evet, şimdi çömleğimizi doldurduk. Peynirimizi bir güzel bastırdık.
İşte.
Ama bu şimdi olmuş peynir.
Bu olmuş değil de yani göstermek için size gömeceğim.
Bununla mı gömeceğiz? Bununla mı gömeceğiz?
Yani göstermek.
Ha, bunu da göm. Ha, göstermek için.
Evet. Evet, göstermek için.
Tamam. Aslında normalde efendim böyle bir yıl beklenmişi, beklemişi gömülmüyor.
Evet. Evet. Evet.
Diğeri gömülüyor. Ama şu anda e, tabii onun bir takım aşamalardan geçmesi lazım.
Evet ama evet, aynen öyle.
O yüzden bu şekilde
Şimdi böyle yağı dökeriz.
çok güzel.
Hı, bu donacak bu yağ.
Ne yağıydı bu?
Bu ineğin don yağı.
İneğin don yağı.
Evet,
Tamam.
İç yağı donar böyle.
don yağı.
Tamam.
Evet. Biraz sonra donar bu. Alt üstte gömerik toprağın içine.
Var mı peki böyle tarım, hayvancılık falan?
Var. Evet var.
Hayvan var mı?
Bizim yok, var köyümüzde var da bizde tarım var.
Tamam. Tarım var mı? Böyle bahçe falan.
Tarım var. Ben bahçeye ekerim patatesimi, kabağımı, soğanımı, her şeyimi ekerim ben.
Tamam. Tamam. Yani burada herhalde herkes kendi sebzesini, meyvesini kendisi ekiyor.
Yiyeceğimize. Evet, yiyeceğimiz kadar.
Dışarıdan almıyor musunuz?
Hayır, dışarıdan mı?
Manavdan falan almıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Pazardan, manavdan. Ne güzel vallahi. Tamamen doğal beslenme, doğal ortam, doğal ambiyans. Gerçekten mükemmel.
Nohut, fasulye, patates, soğan.
Şanslısınız.
Hep bunlar ben kendimiz kabak çekirdeğimiz.
Kabak ekeriz, çekirdeğini ayıklarsak. Eylül ayında kabak çekirdeği de ayıklarız.
Kabak çekirdeği.
Kabak çekirdeği tabii tabii, o da çok önemli.
Evet, kabak çekirdeği.
Allah'ım siz cennette yaşıyorsunuz. Herkese nasip olmaz.
Evet.
Vallahi pandemiden sonra, depremden sonra herkesin arayıp da bulamadığı yerler bunlar.
Evet, bizim burada bir de deprem şeyi yok.
Evet.
Evet.
Deprem riski yok.
Evet.
Evet, o korkumuz da yok.
Hiçbir yerde olmasın, hiçbir yerde olmasın. Allah bir daha yaşatmasın.
Evet,
Amin, amin inşallah.
Aa, tamam, şimdi çömleğimiz doldu.
Vermesin, evet. Evet, bu biraz sonra donsun. Gidelim aşağıya gömelim.
Ha, yağımız donacak. Ondan sonra aşağıya ineceğiz, gömeceğiz.
Evet.
Şimdi ben o gömme kısmını çok merak ettim. Bakalım nasıl gömülüyor çömlek peyniri. Enfes bir peynir yalnız. Ee, gerçekten bir yıl bekliyor ama değer. Sabırla bekliyor ama onların Zula'da zaten peyniri oluyor. on çömlek yapıyorlar. Her sene on çömlek mi yapıyorsunuz?
Evet, evet. elli kilo peynir alırız.
Ha, elli kilo.
Evet.
Satıyor musunuz?
Hayır, satmak.
Ha, kendiniz yiyorsunuz.
Evet, kendimiz yerik.
Tamam, yani bu aylarda çömlek peynirinin yapılmaz zamanı.
Evet, evet.
Herkes yapıyor mu şu anda evinin bahçesinde?
Hemen hemen, hemen hemen de yapar herkes yani.
Yani böyle evlerin kapısını çalsak herkesin çömlek peyniri yaptığını görebiliriz.
Evet. Genelde, genelde yani.
Şimdi bu dönem peynir dönemi. Bu, bu aralar peynir zamanı.
Evet, genelde.
Bu aralar peynir zamanı, biz de şanslıyız efendim. Peynir zamanına denk geldik. Şöyle bir mani yok mu? Şarkı, türkü, mani.
Yok.
Gülser abla, yok mu?
<laughs> Bilmek kuzum, onu bilmek.
Şöyle bir Nevşehir türküsü.
<laughs> Onu bilmek işte.
Hadi o zaman efendim toprağın altına gömmeye gidelim. Çömleğimizi bakalım nasıl gömülüyor, ben de merak ettim. Tamamen geleneksel yöntemlerle yapılan, kadınlarımızın bol bol el lezzetini kattığı enfes bir peynir. Ben bayıldım, tadına baktım. Efendim oluşumunu tamamlamış peynirin. Ee, ve bu geleneksel yöntemi sizlere göstermek istedik ve şunu da söylemek istiyorum. Asla katkı maddesi yok.
Hayır, hayır.
Tamamen doğal bir peynir.
Tamamen doğal, evet. Tamam.
Sadece bir tuz koyuyoruz içine, bozulmaz.
Evet.
Tuz var, çörek otu var, ve üstünde de yağ var.
Çörek otu ve tuz. Evet, üstünde de yağ var.
Nereye şimdi?
Şimdi ambara.
Ambara. Hadi o zaman ambara. Gülser abla, neredeyiz?
Efendim. Burası ambar.
Burası ne böyle, mahzen mi, ambar mı?
Evet, ambar.
Eğile eğile ilerliyoruz.
Biz, biz ambar dedik buraya.
Çömleğimizde peynirimizi aldık.
Evet.
Burada neler var?
Evet.
Bir dakika, burada hazine var. Salçalar, konserveler, turşular, her şey yapılmış. Bakın buraya zula etmiş Gülser ablamız. Aa, benim burayı bir kurcalamam lazım. Bir dakika, şöyle başımızı çarpmayalım. Ya sizin peynir yapmanız ne kadar eziyetliymiş böyle, vallahi zor, sabır istiyor yani, bir yıl bekle. Bunlar ne?
O da patates şeylerinde.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Yedik, bu kadar kaldı sonu.
Ha. Ay, her şeylerini kendileri yapıyor.
Burayı böyle.
Evet, çömlekte peynirimizi gömmeye geldik.
Burayı açarız. Böyle açarız.
Ambardayız şu anda. Bir özelliği var mı kumun?
Evet, çok özelliği var.
Nedir?
Bu kum olmazsa zar durmaz. Bu hışır. Peyniri tutan bu. Hışıra gömmesek durmaz.
Hmm. Hışır toprağı, hışır kumu.
Evet, evet. Nemiyle bir de su dökerim üstüne.
Evet, çok enteresan görüntüler Uçhisar'da.
Şöyle açarım.
Ben zannettim ki çömlekte peynir alıyorsunuz, öyle bahçeye, ortalık yere gömüyorsunuz. Ben de diyorum gelip böyle çalan alan olmuyor mu?
Hayır. Orada olsa durmaz ki.
Meğerse efendim burada evlerin altında böyle ambarlar varmış.
Evet.
Hışır toprağına gömülüyormuş. Aa, toprağın içinde çömlekler var.
Burada. Evet. Ağzı biraz.
Sen kaz kaz neler çıkacak oradan.
Daha var, daha çölmeklerimiz var. Bunlar.
Allah'ım Allah'ım, peynir cennetindeyiz.
Bunlar geçen senenin.
Onlar bekledim bir yıl.
Bunlar bir yıllık çölmek daha var. Daha var. Buralar hep çölmek bak.
Aa, çömlekleri gömmüşler vallahi, burası çömlek dolu.
Evet, böyle gömeriz.
Çok enteresan bir gelenek.
Bunu da böyle gömeceğiz. Yeni yaptığımız, evde yaptığımız, evet.
Şimdi yeni yaptığımız peynirimizi de bir güzel gömüyoruz.
Böyle.
Aa, çok enteresan, çok enteresan.
Böyle. Böyle.
İyice kapatıyoruz. Peki ne yapıyorsunuz, böyle arada gelip kontrol ediyor musunuz?
İyice kapat. Hayır, hiç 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 de bakmam.
Burası soğuk ama.
Evet, soğuk. Kışın daha soğuk olur ya.
Böyle mi olması lazım?
Evet. Hı hı. Yazın da dışarı sıcak olur, burası soğuk olur.
Yani çok enteresan.
Evet, çok soğuk olur yazın.
Bir yıl bu peynirin beklemesi çömlekte, toprağın altında, hışır kumunda ve bozulmaması.
Evet. Hiç çölmek, hiç çölmek görünmez böyle iyicene gömerim.
Tamam.
Buraya on on beş çölmek peynir gömerim.
Ne kadar yaparsan alışımıza göre.
Maşallah. Kaç tane var burada?
Şimdi orada dört çömlek peynir var. Orada da var.
Yediniz bitti tabii.
Tabii tabii.
Şu anda yeniden yapıyorsunuz.
Tabii yeniden yapacağım.
Tamam.
Evet.
Yetiyor mu peki on çömlek?
Yetiyor. Yetiyor.
Kapattın şimdi tamamen çömlekleri.
Şimdi kapandı böyle. Üstüne de bir su dökerim böyle.
Ruhuna El Fatiha.
El Fatiha deriz.
<laughs>
<laughs> Bekletiriz artık. Evet.
Hadi o zaman efendim çömlekte peynirimizi gömdük.
Bir de bunu hemen yemek tazeyken üç ay bekleterek.
Hı hı.
Şimdi üç ay önce çıkan peyniri yeriz. Üç ay sonra çünkü sağlıklı olmaz taze yersek.
Hmm. Hmm.
Evet. Sağlık, sağlıklı olması için üç ay sonra yemeye başlarız taze.
Yani süresini doldurması lazım.
Evet, taze.
Evet, çok enteresan. İşte Uçhisar'ın geleneği, yemek kültürü, gastronomi kültürü sizlere göstermek istedik.
Taze peynir hemen yenmez. Evet. Evet.
Aslında benim de ilk defa deneyimlediğim bir şey.
Bunda çok kayısı, kayısı.
Evlerin alt... Bu ne bu? Şöyle bir aç, bir aç.
Bu da böyle şişelere koyarım kayısı.
Kayısı da yetişiyor burada. Evet, ne yapıyorsun sonra? Hoşaf mı?
Bunda durur. E, hayır, tatlısını yaparım.
Kendin mi yetiştiriyorsun?
Evet, tabii kendi bahçemizin.
Hmm, değişik bir kayısı.
Böyle. Bu iki senelik bu kayısı.
Ha, kuru bu.
Evet, iki senedir burada duruyor bu kayısı.
Hmm, bozulmuyor mu?
Hayır. Hiç.
Vallahi enteresan.
Bu şişede olunca bozulmuyor. Böyle şişelere koyarım.
Ee, Gülser abla, başka neler var ambarda?
Yukarıya çıkaralım. Her şey.
Salçalar var, turşular var, kayısılar var, çömlekte peynirler var.
Evet.
Zula burada. Buldum ben.
Evet.
Ben buradan gitmem. Zula burada.
<laughs> Evet.
Başka ne var?
Başka her şey var. Turşumuz, salçamız, acılımız, konservelerim, melemenlik yani.
Maşallah. Ellerinize sağlık. Maşallah. Ne güzel.
Melemenlik her şey. Evet, her şeyimiz, yiyeceklerimiz var.
Ondan sonra rahatsınız değil mi?
Evet, kışın.
Evin altında, ambarda nasıl olsa erzağınız var.
Evet, kışın buradan götürür gerik.
Aslında geçmişten günümüze uzanan bir gelenek. Yani güzel, insanın böyle evinin altında, e, mahzende, ambarda erzağının olduğunu bilmesi, böyle temel ihtiyaçların burada olduğunu bilmesi gerçekten güzel.
Evet. Evet. Evet.
Yalnız ben buradan çıkmak istemiyorum. Burası bayağı bir serin, dışarısı bayağı bir sıcak.
<laughs> Evet, serin serin oturalım. Evet.
Vallahi çok iyiymiş.
<laughs> Evet.
Efendim çömlekte peynirlerimizi gömdük. İşte onlar bir yıl orada demlene demlene lezzetlensin, beklesin.
Bekleyecek. Bekleyecek. Evet.
Seneye Allah kısmet ederse, ölmez kalırsak geliriz.
İnşallah. İnşallah.
O peynirlerin de tadına bakarız, çayını içeriz.
İnşallah. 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 Buyurun gelin beklerim.
Senin ellerinle yaptığın yufkalarını, ekmeklerini, böreklerini yeriz.
İnşallah. İnşallah buyurun gelin bekleriz. Misafiri severiz. Biz çok yedirmeyi severik, misafiri severik.
Evet, evet, kesinlikle. Eline sağlık Gülser abla.
Afiyet olsun canım benim. Allah razı olsun sizden de. Çok sağ olun. İşte böyle.